Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben de Kumsal.
Anlatın bakalım Kumsal Hanım, ne yapıyoruz?
Bugün yanlara koyalım mı bir tane yapacağımız şeyi? Neyse, bugün vintage fotoğraf askılı gibi bir şey yapıyoruz.
Koyarız.
Böyle şunları böyle altlı üstü yapıp ipini ortaya yapıp fotoğraflar asılıyor ya böyle.
Böyle tatlış minik minik şeyler de var.
Minik minik
Mandallarımız var. Süslerimiz var böyle.
Ve bunu yaptıktan sonra eğer beğenirsek, çok beğenirsek, çok güzel olursa size çekilişle vereceğiz.
Bunlarla.
Videonun altındaki açıklama kısmına linki koyacağız. Çekilişe katılma linkini. O linke basıp çekilişe katılabilirsiniz.
Çekiliş şartlarını biz yine aramızda konuşup size söyleriz. Yani açıklamada yazar büyük ihtimal, oradan şey yapabilirsiniz beğenirseniz.
Hadi başlayalım.
Evet. Şu masanın böyle.
Malzemelerimizi gösterelim. İpimiz var. Böyle asmak için fotoğraflar çıkarttık ama size verdiğimizde siz farklı fotoğraflarınızı, kendi fotoğraflarınızı falan da koyabilirsiniz.
Siz daha çok böyle resimlerin olduğu kağıtlar oluyor ya, resim kağıtları. Onlardan yani resim çıkartıp resim asarsınız daha güzel olur. Ya da not falan asabilirsiniz aslında.
Evet.
Ders yaparken falan böyle gözünüz önünde durması için not asabilirsiniz. Hoş olur.
Hoş olur.
Çıbıklarımız var. Süslerimiz var.
Mandallarımız var. Minik minik.
Böyle minik mandallar var.
Önce ipimizi kocaman keseceğiz.
Hatta kesmeyelim.
Ha tamam.
Ucunda dursun. Gittiği kadar gitsin. İlk defa yapıyoruz bu arada.
Böyle ipi hiç kesmeden bir buradan sarmal bir oradan sarmal yaparsak daha güzel olur.
Bunları size kargoyla verirken her şeye dikkat edip vereceğiz. Yani hiç deforme olmamış olacak inşallah. Bunları böyle ayrıca çıkarıp veririz. Çok güzel fotoğraflar var. En sonunda gösteririz.
Sorry guys.
Sorry. Aa, yüzümüz çıkıyor. Daha iyi oldu. Ben burada yanlış bir şey yaptım. Bayağı yanlış bir şey yaptım. Çok tatlı bir şey oluyor ha.
Evet, bir tam düzle onu bir.
Sanırım bunların... Bir dakika birazcık oldu.
Arası biraz şey oldu.
Bakın kargalarımız da bizle. <laughs> Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Çok tatlı takım arkadaşlarımız var.
Bayağı tatlılar. Çok severim kargaları. Buradan kargalara selam. Düz tut bakayım.
Ay çok eğleniyorum. Hep yapalım mı? O kadar terapi gibi ki. Böyle müzik falan açasım geldi. Açsak mı? Ay çok güzel oldu. İskelet mi deniyor? Onu tamamladık.
Tam görünmüyor ama şöyle. Böyle. Daha dur.
Pardon. Tamam. Şimdi süslemeye geçelim. En sonunda askısını yaparız, olur mu?
Askısı dediğin ha.
Ha.
Bir şuradan yapacağız. Oradan da öyle.
Fotoğraflarımız böyle. Görüyor musunuz?
Ya da neyse dur, uçuyor uçar. Evet.
Takalım ya tek tek. Takmaya başlayalım. Sana dönük mü olsun, bana dönük mü?
Askı orada olacaksa buraya dönük olması lazım.
Askı nerede olursa fark etmez bana. Sana dönük yapalım.
Tamam. Fark etmez. Ortadan değil de şöyle mi yapsak? Ortadan mı yapalım? Mesela.
Öyle gelişi güzel takalım. Ay çok güzel oluyor.
Bu arada ben bundan bir tane daha yapmak istiyorum.
Odama mı?
Evet.
Bizim fotoğraflarımızı asacaksan neden olmasın? Sana doğum günü hediyesi olarak fotoğraflarımızı <laughs> basıyorum.
Bir şey, şuraya iki tane yapalım bence. O çok üstte kaldı.
Üstte kaldı ya, yer bıraktım ondan.
Okey.
Bence çok yapalım, hepsi bitsin.
İsterseniz altlarına da mandal takabilirsiniz.
Döndü.
Duvara takınca düzelecek o.
Evet, yani mesela şöyle olunca duvarda arkadan destek olacağı için böyle olacak.
Böyle hepsi düz olacak.
Ve rüzgar, evde rüzgar olmuş.
<laughs> İsterseniz altlarından da sabitleyebilirsiniz mandalla. Mandalların hepsini veririz.
<laughs> Veririz canım. Bunu kaydıralım.
Evet, burada 2, burada 3 olsun. Ha, 4 mü kaldı?
3 4 var. Bir buraya.
Bir şey diyeceğim, 12 tane var. 3 3 3 yapalım işte.
Evet be. Buradan matematik hocama <laughs> selam.
<laughs> Çok garipti.
Çok saçmaydı ya.
Sence bunun neresi düz? Böyle değil, değil mi? Bence altlarına da mandal takalım. Ama zaten kargoya verirken çıkaracağız.
Ya evet, siz istediğiniz gibi ister 9 mandal takın ister 1.
<laughs> Hadi süslerini de yapalım.
Güzel oluyor.
Süslere geçiyorum.
Mavi burada olsun. Bu mandallar bunu taşıyacak mı acaba?
Sen nasıl istersen. Birkaç mandal takalım istersen.
Deneyelim.
Mandallar ne?
Denemek istiyorum.
Aklıma bir şey geldi.
Bir dakika taşıyor. Yani burada duvar olunca böyle taşıyor.
Çok güzel olmadı mı?
Biraz daha yaklaştıralım.
Görmüyorsunuz ama çok beğendim.
Biz bunun bir kapak resmini zaten ekleriz ya da bir bırak bir.
Evet. Pardon.
Şöyle aşağı. Bunları da çevirelim. Hem bu süsler ağırlık yapacağı için daha şey durmasını sağlar.
Evet. Gergin.
Git buradan. Yeter be.
Kargalarımıza öyle deme. Aklıma ne geldi biliyor musun? Bunları stoper amaçlı uhuyu kurutalım burada.
İşte yapıştıralım.
Hayır.
Ya kurutmak değil de yani şöyle biraz süreriz.
Evde kendiniz de yaparak çok ucuza getirebilirsiniz.
Evet, çekilişe katılarak daha da ucuza yapabilirsin. Yani bedava. Yeah.
Bir de alıcı ödemeli kargo gönderirmişiz. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bayağı hoşuma gitti ya. Bayağı güzel oldu.
Benim de. Vermesek mi?
Yazık be.
İstiyorsunuz mu? <laughs> Çok mu istiyorsunuz? <laughs> Ne kadar çok? <laughs>
Yani siz istemezseniz biz isteriz.
Evet.
Bunu
Bu arada Instagram'dan çekilişim sonuçlandı. Böyle çekilişlerin devam etmesini isterseniz de bizi Instagram'dan takip edip DM atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Şunu bunu da buraya mı?
Hey.
Bayağı tatlı oldu.
Aslında askılık da yapacağımız için hiç bunları yapıştırmaya gerek yok.
Nasıl az?
Askıyı da buraya yapacağız ya böyle.
Tamam.
Askıyı yapıştıralım. Bunları yapıştırmaya gerek yok.
Bak dur bakalım ya, bir deneyelim. Bunu bir şuraya bağla.
Ben bunu kötü olacak sanıyordum bu arada.
Evet, bu arada ben de şeyde.
Ve aklımızda çok daha güzel fikirler de var. Devamını isterseniz yazın yorumlara.
Evet, başka şeyler de var. Onları da isterseniz yapar veririz. Yapar yapar veririz.
Do it yourself günlüğü yapıyoruz. Yaptığımız her şeyi de çekilişle vermeyi planlıyoruz.
Ya da bunları size satalım.
<laughs> Takipçilerimiz öyle deme.
Öğrenciye destek.
Çok düğüm attım vallahi. Hiçbir şeycik olmayacak.
Bakayım. Şimdi uzat, çek öyle bir üçgen.
Şimdi bana
Böyle biraz daha mı kısa? Şöyle.
keselim mi? Şimdi bana yeniden bir dünya.
Bir 8-10 tane daha mandal kaldı. Onları da yollarız. Ya bu mandallar çok tatlı ya. Çok tatlı. Benim saçım mı kötü?
Kimsenin saçına bakacak bu videoda? Kim?
Su ister misiniz? Beyefendi.
Ha ben.
Onlar nasıl vereyim?
Onlara diyorsun <laughs> sandım.
Al için.
İsterseniz size biraz ip de gönderebiliriz. <laughs> Ay çok beğendim.
Vay, o sese bak ya. Aman tanrım, neler oluyor?
Çok güzel olmadı mı?
Aşkım oldu da kamera kafası. Heh. Ya bayağı hoş oldu. Ben şunun üstüne çıkmak istiyorum.
Nasıl?
Çok güzel görünüyor.
Şunları yapıştıralım.
Oha, bayağı güzel oldu ya.
Çok beğendik. Çok güzel oldu.
Çok bayağı beğendim. Yani içime sindi yani. İlk başta düşünürken acaba nasıl yapacağız, nasıl olacak diye şey yaptım. Böcek. Ama bence gayet güzel oldu ve çok da şık bir şey oldu. Duvar süsü oldu.
Bu fotoğrafları yine dediğimiz gibi kendi fotoğraflarınızı basıp yaparsanız da çok güzel olur. Ama bence bunlar bile dekoratif duruyor yani.
Şu zaten bu fotoğrafların o 10 tane var. 12 tane.
12.
12 tanenin 9'una 100 puan veriyorum.
Bu arada ben bunları dövme falan yaptırmak <laughs> istiyorum.
Evet, cidden güzel. Bak mesela şu güzel, şu yani
Mesela ben bunları Pinterest'ten buldum.
şu.
Pinterest'ten böyle dekoratif kağıtlar, işte süsler falan bulup çıktısını aldım. Siz de yapabilirsiniz. Eve hem süs olur hem de süs olur.
Hem uğraş. Uğraş olur ya, evde canın sıkılıyordur.
Evet. Ve biz yani evde yapmak yerine sahile gelip yaptık. Sahilde de çok zevkli oluyor.
Aynen. Doğru.
Terapi gibi bir şey geldi. Böyle müzik de açıp yandan video çekmesek yapardık yani.
Evet evet. Evet arkadaşlar, sizin için uğraşıyoruz, emek veriyoruz, zaman veriyoruz, para veriyoruz, her şeyi <laughs> yapıyoruz. Lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz yoruma da yazın işte, yani çekiliş şeylerini biz açıklarız zaten.
Alttaki linke tıklayıp yapabilirsiniz.
Aynen, onu biz koyarız. Şartlarını da söyleriz, nasıl olacağını, ne yapıp katılabileceğinizi söyleriz. Bildirimleri açarsanız da attığımız yeni videoları görmüş olursunuz.
Bazen bizden önce bile görmüş olursunuz. <laughs> Çünkü biz biraz geç görüyoruz.
Evet, biz bazen unutuyoruz. Böyle şeyler yapın diyorsanız, yapın verin, yapın verin diyorsanız öyle birkaç fikir daha var, onları da yapabiliriz. Onlar da güzel, yani güzel süsler. Bu arada erkekler de katılsın yani, onlar da kullanabilir. Hiç öyle bir cinsiyetçi yaklaşım yapmayın. Ya da anneniz kullanır, ablanız, kardeşiniz vardır, o kullanır illa şey düşünüyorsanız. Teşekkürler.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Buraya kadar gelip bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Buraya kadar gelip bize destek olursanız ne demek?
Anlamadım, oradan Maltepe sahili herhalde.
<laughs> Hadi gelin sahile.
Oradan kalkıp şu an gelirseniz bize destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin veya like'larınızla belirtin. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.